Hepimiz sabrımızı sınayan ve bizi bitkin bırakan günler geçiriyoruz. Kötü günler uzun sürmese de üzerimizde duygusal bir yük oluşturarak içsel gücümüzden şüphe etmemize neden olabilir. En zorlu anlarımızda kendimizi motive etmek, söylemesi yapmaktan daha kolaydır. Ancak tanımadığımız birinden onay almak hayatımızda dünyalar kadar fark yaratabilir. Günümüzü aydınlatabilir ve bize ne kadar güçlü olduğumuzu hatırlatabilir. Küçük çocuğuyla trende seyahat eden genç bir annenin başına da benzer bir şey geldi. Daha sonra yirmi üç yaşındaki Sammy Welch, iki bin on beş yılında üç yaşındaki oğlu Rylan'la birlikte beş buçuk saatlik bir yolculuktaydı. Welch kısa süre önce B T teknisyeni olarak çalıştığı Cheshire, Crewe'den Plymouth'a taşınmıştı. Benzer bir işe geçmek istiyordu ve o ve Rylan, Birmingham'da tren değiştirdiklerinde Crewe'deki kız kardeşini ziyaret etmişti. Anne ve oğul ikilisi Birmingham'dan Plymouth'a giden trene bindiklerinde çok yorulmuşlardı. Başlangıçta Welch, Rylan'ı oyun oynayarak ve müzik dinleyerek meşgul etti. Sonunda uykuya daldığında ve tren daha yoğun hale geldiğinde koltuğunu boşaltması için onu kucağına koydu. Welch, yolda sürekli değişen trenlerin özellikle oğlu için yorucu olduğunu ancak iyi davrandığını ve ağlamadığını açıkladı. Sanders, tren olayını yalnızca kızıyla ilişkilendirmişti. Kızı daha sonra Welch'in sosyal medya paylaşımlarına rastladı ve babasına kadının onu aradığını söyledi. Welch bunu kolaymış gibi göstermiş olsa da uzun yolculuklarda yürümeye başlayan bir çocuğu idare etmek, özellikle etrafta tüm yolcular varken göz korkutucu olabilir. O ve Rylan'ın trende bir yabancının dikkatini çekmesinin bir nedeni de buydu. Gizemli yolcu Welch'in omzuna kibarca dokundu, ona katlanmış bir not ve biraz nakit verdi ve sanırım bunu çantandan düşürdün dedi. Bekar anne tepki veremeden yabancı ortadan kayboldu. Welch kendisine notu verip Bristol'de trenden inene kadar yabancıyı fark etmediğini açıkladı. Buruşuk kağıdı açtığında içinde beş pound veya altı nokta yetmiş dört dolar vardı ve el yazısıyla yazılmış bir mesaj vardı. Notta ise benden bir içki iç, küçük bir çocuğa görgü kurallarını öğreterek kendi kuşağın için bir itibarsın cümleleri yazıldı. Nazik yabancı kimliğini açıklamadı ve mektubu trende masada gözlüklü ve şapkalı adam olarak imzaladı. Anne bu jestten duygulandı ve isimsiz veli nimetini bulmak için bir sosyal medya kampanyası başlattı. Nazik notu birkaç kez okudu ve ağlamasını durduramadı. Destekleyici mesajda ayrıca senin yaşında bir kızım var. Umarım çocukları olduğunda senin kadar iyi bir anne olur diye de yazılıydı. Welch daha sonra oğluyla Günaydın Britanya programına çıktı ve rastgele bir nezaket eylemi karşısında şok olduğunu ve birinin bekar bir anne olarak rolünü takdir ettiği için minnettar olduğunu söyledi. Parayı oğlunun tasarruf hesabına yatırdığını açıkladı. Welch'in sosyal medya kampanyası sayesinde gizemli adam öne çıktı ve hikayeyi Günaydın Britanya'da paylaştı. Sonra Wiltshire'dan elli yaşındaki Ken Sanders, Welch'in onu aradığını bilmediğini söyledi. Sanders tren olayını yalnızca kızıyla ilişkilendirmişti. Kızı daha sonra Welch'in sosyal medya gönderisine rastladı ve babasına kadının onu aradığını söyledi. Wiltshire sakini Welch ve Rylan'ı görünce uzun bir hafta ve bir gün geçirdiğini ve onları sevimli bulduğunu açıkladı. Ayrıca küçük çocuğun biraz yaramaz bir çocuk olduğunu ve öksürdüğünü ekledi ve annenin "Ah Rylan, elini ağzının önüne koy" dediğini ve sonra biraz pratik yaptıklarını söyledi. Bundan sonra Sanders, Welch'in yürümeye başlayan oğluna kibarca ne yerine af demesini söylediğini izledi ve bunu eğlenceli ve dokunaklı buldu. Welch'i harika bir rol model ve anne olarak takdir etme ihtiyacı hissettiği için bunun ani bir karar olduğunu söyledi. Welch, Rylan ve Sanders iki bin on beş Ocak ayının sonlarında Günaydın Britanya'da duygusal bir buluşma yaşadılar. Genç anne cömert veli nimetine gelişigüzel nezaketi için teşekkür etti.